Vergi ve kamu geliri. Roma'da vergi, imparatorluğun her gün atan kalbiydi. Eyaletlerde çiftçiler ürettiklerinden, tüccarlar kazançlarından vergi verdi. Limanlardan geçen mallar ise küçük bir pay üzerinden vergilendirildi. Bu gelirler, yerel görevlilerce toplanıp kayda geçirildi. Paylara ayrıldı ve merkezdeki hazineye gönderildi. Hazineye giren her para, iki büyük kanaldan tekrar dışarı aktı. Birincisi, kamu işleri. Yollar onarıldı, köprüler yapıldı, su kemerleri şehre temiz su taşıdı. Limanlar ve depolar kuruldu, tahıl alımlarıyla şehirler doyuruldu. Böylece pazarlar canlı kaldı, İnsanlar güven içinde yaşadı. İkincisi, ordu. Lejyonların maaşları düzenli ödendi. Asker disiplinli, sınırlar güvenli kaldı. Askerin eline geçen para sonra yine pazara döndü. Esnafa, fırına, atölyeye. Yani vergi, dolaşarak ekonomiyi canlandırdı. Tüm bu akış, basit bir kurala bağlıydı. Düzen ve denetim. Kayıtlar tutarlıydı. Hesaplar kontrol edildi. Böylece herkes "Param nereye gidiyor?" sorusunun cevabını biliyordu. Kısacası, eyaletlerden akan gelir hazinede bütçeye dönüştü. Bütçe de yola, suya, limana ve en önemlisi lejyonların maaşına aktı. Roma'nın gücü yalnızca kılıçta değil, vergiyi hizmete, hizmeti de güvene çeviren bu akıştaydı.